İki noktası bilinen doğrunun denklemi. Gençler, koordinat düzlemi üzerinde bir D doğrusu verilsin. Bakın x1'e y1, x2'ye y2 noktalardan geçen D doğrusuna göre MD y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olarak yazılırdı hatırlarsanız. Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. Burayı bir çerçeve içine alayım. Çünkü bizim için önemliydi bu. Birinci özelliğimiz bu. Peki y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Bu da denklem formülümüzdü. Nokta ve eğim belli ise. Arkadaşlar burada eğimi yerine koyduğunuz zaman bakın y eksi y1 eşittir y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 çarpı x eksi x1 formülünde y eksi y1 bölü x eksi x1 eşittir y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 formülde üretilebilir. Yani burada iki noktası bilinen doğru denklemi olarak da bu yazılabilir arkadaşlar. Tabii ben bunu yine de bu şekilde yürümüyorum. Size de tavsiyem. Normalde bir iki tane nokta biliyorsanız eğimi bulursunuz. Bir de herhangi bir noktayı kullanarak sonuçta iki noktadan birisi de kullanılabilir. İkisi de doğru üzerinde olduğu için yine doğru denkleminden yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç örnek çözelim, daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Gençler diyor ki köşe koordinatları A 4'e eksi 4, B 6'ya 2 ve C eksi 2'ye 6 olan ABC üçgeninde BC kenarına ait, BC kenarına ait renkli kalemle yaz Nevzat. Kenarortayın denklemini bulalım. Kenarortayın denklemini bulalım. Gençler şimdi şeklimi çiziyorum. Bakın bir üçgen çizeyim. Küçük bir üçgen buraya. Daha iyi anlaşılır olacak. Şöyle. A noktası belli. 4'e eksi 4. B noktası belli gençler. 6'ya 2. C noktası belli. Eksi 2'ye 6. Peki BC kenarına ait kenarortay uzunluğu diyor. Yani şunu renkli kalemi çizeceğim. Şuradan Burası orta nokta olacak hatırlarsanız. Çünkü kenar ortay uzunluğu. Şuraya da D diyelim. D arkadaşlar ne olacak? 4 artı 6 bölü 2'den 5. Artık sizler profesyonelleştiniz. Eksi 4 artı 2 bölü 2'den eksi 1 çıkacak. Bana CD doğrusunun denklemini soruyor. Demin anlatmaya çalıştığım olay oydu. MCD'yi buluyorum önce ben. Nedir eğimi? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. Yani 6 eksi eksi 1 bölü eksi 2 eksi 5. Yani MCD eşittir 7 bölü eksi 7'den eksi 1 olarak bulursunuz. Bunu bir çerçeveleyelim yine. Peki doğru denklemimizin formülü neydi? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Herhangi bir noktayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. D noktası da çünkü aynı doğru üzerinde, C noktası da. Dolayısıyla ben D'yi kullanmak istiyorum. Şuna x1 diyorum. Buna da y1 diyorum. Y eksi y1 artı 1 yani eksi 1 olacak. Eşittir m eksi 1 çarpı x eksi x1 yani 5. Güzel yazmaya çalışıyorum. 5'i güzel yazamadım. Yani y artı 1 eşittir eksi x artı 5'ten y artı x eşittir hatta 4 doğrusuna ulaşırsınız arkadaşlar. Bir uygulama daha yapalım. Yan tarafta boşluğumuz var. Gençler bir koordinat düzlemi çizilmiş. X ekseni ve y ekseni. Burada bir tane doğru çekilmiş. Buna da D doğrusu diyelim. A 2'ye 6 noktası var. Geçtiği noktalardan birisi 2'ye 6. Bir tane 4'e 8 noktası var arkadaşlar. Ona da B noktası demişler. 4'e 8 noktası. Burası orijin. Verilere göre D doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır? Apsisi kaçtır? Gençler yine burada doğrunun denklemini bulurum. Doğrunun denklem formülü aslında yukarıda yazılmış. Oradan da yapabilirsiniz ama ben yine eğimden gideceğim. MAB'yi bulalım önce. Neydi eğimimiz? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı İse MAB eşittir Arkadaşlar 8 eksi 6 2, 4 eksi 2 2, 2 bölü 2'den 1 çıkacak. Direkt olarak artık yapıyorum farkındaysanız, çünkü sizler artık profesyonelleştiniz. Bunu 1 olarak bulduk. Herhangi bir noktayı kullanabilirsiniz artık gençler. Hangi noktayı kullanmak istiyorsanız bakın, çünkü iki nokta da aynı doğru üzerinde. Ben A noktasını kullanacağım yine. X1 diyorum buraya. Burada Y1 diyorum. Formülümüz neydi? Y eksi Y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 idi formülümüz. Yani y eksi 6 eşittir. Eğimi 1 bulduk. Çarpı x eksi 2'den y eksi 6 eşittir x eksi 2 ise y eşittir x artı 4 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki bize ne soruyor? D doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisini soruyor. Arkadaşlar unutmayın, apsisi bulmanız için y'ye 0 demeniz lazım. Y eşittir 0 için x eşittir eksi 4 olarak bulmuş olursunuz. Demek ki buradaki nokta, yani apsisi kestiği nokta, oraya siyah kalemle yazıyorum. Eksi 4 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. A eksi 1,2 ve B eksi 1,2 noktalardan geçen doğrunun denklemini bulalım. Arkadaşlar birinci yol diyorum. Bakın kazanımda anlatmaya çalıştığım olayı anlatmak istiyorum. Neymiş formülümüz? Buraya A noktası diyelim. A eksi 1'e 2 ve B 1'e eksi 2 noktası dediğin zaman buna x1 diyorum. Buna da y1. Buna x2 diyorum gençler. Buna da y2. Y eksi y1 bölü y1 eksi y2 eşittir x eksi x1 bölü x1 eksi x2. Gençler bu denklem formülü imiş. Denklem formülü. Peki yazalım şimdi. Y eksi y1. Y1'imiz 2 bölü 2 eksi eksi 2'den şöyle yazalım. Eşittir x eksi eksi 1 bölü eksi 1 eksi 1'den ne oldu? Y eksi 2 bölü aşağısı 4 eşittir arkadaşlar. X artı 1 bölü eksi 2 olarak bulmuş olursunuz. Burada sadeleşmeleri yapalım. 4'ü 2'ye bölün 2, 2'yi 2'ye bölün 1, eksi 1 aşağısı. Yani arkadaşlar eksi y artı 2 eşittir 2x artı 2'den y artı 2x eşittir 0 doğrusuna ulaşırsınız gençler. Bakın bu birinci yolumuz. İkinci yol ise gençler, ikinci yol diyelim, şuraya yazalım. İkinci yolda eğim bulursunuz önce. MAB'yi bulursunuz. Neydi eğim gençler? Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1. Apsisler farkı bölü ordinatlar, pardon ordinatlar farkı bölü apsisler farkı diyecektim. Dilim sürçtü. MAB eşittir o zaman yazıyorum şimdi. 2 eksi 2'den 4 yukarısı bölü aşağısı da eksi 2 olacak. Demek ki eğimimiz eksi 2 olarak çıkar gençler. Bunu da çerçeveliyorum.
Peki gençler, bakalım şimdi formülümüzü yazalım. Neydi formülümüz? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 idi formülümüz. Yani herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz gençler. Hangisini istiyorsanız. A noktasını kullanalım. Y eksi y1 eşittir eksi 2 çarpı x eksi eksi artı yapacak. Y eksi 2 eşittir eksi 2x eksi 2'den y artı 2x eşittir yine 0 çıkar gençler. Bu da kısa yöntem olarak da bulabilirsiniz. Her iki yoldan da aynı sonuca ulaşırsınız gençler. Peki. İkinci soruyu da buraya yapalım. A 4,-2 ve B 6,4 noktalarından geçen doğrunun denklemini bulalım diyor arkadaşlar. Artık ikinci yoldan direkt yazabilirsiniz. MAB'yi bulalım. Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı 4 eksi eksi 2 bölü 6 eksi 4 ise MAB eşittir gençler. Yukarısı 6 aşağısı 2 olduğu için 3 olarak çıkar. Bunu bir çerçeveleyelim hocam. Peki gençler, sizi mi kıracağım? Peki formülümüz neydi? Yukarıda yazdım ama bir daha yazayım. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 idi. Arkadaşlar herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben kolaylık olsun açısından şunu kullanacağım. Bakın buna x1 diyorum. Buna da y1 diyorum. Y eksi 4 eşittir. Eğimi zaten 3 buldunuz. X eksi 6. Yani y eksi 4 eşittir 3x eksi 18'den y eşittir 3x eksi 14 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. A 3,12 ve B 1,4 noktalarından geçen doğrunun eksenlerle yaptığı kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar önce doğruyu bulalım. Doğrunun eksenleri kesik noktaları bulup alana ulaşalım. Ne demiştik? Bakın buna A yazalım şimdi. A 3,12 noktasıymış. B 1,4 noktası. Buna x1 diyorum. Buna y1. Buna x2 diyorum arkadaşlar. Buna da y2 diyorum. Önce MAB'yi buluyorum. MAB eşittir ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. Yani MAB eşittir 12 eksi eksi 4 bölü 3 eksi 1. Eğim AB eşittir 16 bölü 2'den 8 olarak çıkar. Bunu böyle bir çerçeve içine aldım. Herhangi bir noktayı kullanarak gençler hangisini kullanalım? Bakın A noktasını kullanıyorum. A 3,12 noktasına göre formülümüzü yazıyorum şimdi. Neydi formülümüz? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 idi. İse y eksi 12 eşittir eğim 8 bulmuştuk. X eksi 3.
Buradan y eşittir arkadaşlar. 8x eksi 24 olacağı için 8x eksi 12 kalacak. Çünkü eksi 12 artı 12 olarak sağ tarafa geçecek. Daha işimiz bitmedi. Biz bu denklemi bulduktan sonra artık eksenlere kesin noktalara göre eksenleri çizeceğim. X eşittir 0 için y eksi 12 oluyor. Y eşittir 0 için de x eşittir 12 bölü 8 yani 4'e böl 3 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi grafiğimizi çizelim. X ekseni ve y ekseni. Arkadaşlar x 0 için y eksi 12'ymiş. Şurada bir nokta diyelim. Y eşittir 0 için de x eşittir 3 bölü 2 de şurada bir nokta diyelim. Çiziyorum koordinat düzleminde. Doğrumuzun grafiği bu. Bize sorulan kısım neresi? Bakın kapalı bölgenin alanı soruyor. Yani şurayı soruyor bize. Orayı boyayalım şöyle görsellik katmak açısından. Hem de anlaşılır olsun. Yazıyorum, diyorum ki boyalı alan siyah kalem al Nevzat S eşittir 12 çarpı 3 bölü 2 bölü 2 olacak ise S eşittir gençler. 2'ler göt 6 olacak 18. 9 birim kare olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. A 4 virgül A ve B A artı 1,6 noktalarından geçen doğrunun eğimi eksi 4 olduğuna göre doğrunun denklemini bulalım. Arkadaşlar buna x1 diyorum yine. Önce bir yazalım. A 4 virgül A B A artı 1,6. Bu arkadaşımıza x1 virgül y1 diyorum. Buna da x2 virgül y2 diyorum. Peki eğim nedir? Eğim AB eşittir ordinatlar farkı bölü absisler farkı. O zaman yazalım şimdi. 6 eksi A bölü A artı 1 eksi 4 eşitmiş. Eksi 4'e eğimi bize vermişler gençler. Burada içler dışlar yapacağım. Önce bir düzenleyelim. 6 eksi A bölü A eksi 3 eşittir. Eksi 4 ise siyah kalemi al Nevzat. 6 eksi A eşittir. Eksi 4A artı 12. 3A eşittir 6. A eşittir 2 olarak bulursunuz. Bunu da bir renkli kalemle çerçeveleyelim gençler. A'yı bulduk. Bize denklemi soruyor yalnız. Dikkat edecek olursanız doğrunun denklemini soruyor. O zaman noktalarımızı yazıyorum şuraya. A noktamız 4'e 2 olmuş oldu. B noktamızı da gençler 2'yi koyuyorum yerine, A yerine 3'e 6 olmuş oldu. Yani doğrumuz da aslında şöyle bir doğru.
Yani A noktamız burada, B noktamız da burada. D doğrusunun denklemi soruluyor. Yine buraya yukarılarına x1, y1 yazabilirsiniz. Burada x2, y2 yazabilirsiniz. Eğimi zaten vermişlerdi. Bakın gençler, herhangi bir tanesini kullanarak ben A noktasını kullanıyorum. Formüle uyarlıyorum. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 olacak. Yani y eksi 2 eşittir eksi 4 çarpı x eksi 4. Y eksi 2 eşittir eksi 4x artı 16 olacak. Buradan y eşittir eksi 4x artı 18 olarak bulunur. Bu şu şekilde de yazılabilir. 4x artı y eşittir 18. Hangi türlü yazarsanız yazın arkadaşlar, sonuç doğrudur. Yukarıdaki verilere göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar iki yoldan çözebilirsiniz bunu. Birinci yol, bakın yine benzerlikle yapacağım. Şuradan bir dikme çekiyorum. Burası 90 derece olacak şekilde dikmeyi ben çektim. Zaten koordinat düzlemi dik olacağı için. Şimdi renkli kalemi al Nevzat. Bakın arkadaşlar burası 6 birim, 2 birim olduğu için şu yükseklik 2 birim olacak. Peki buraya x dersek biz burası da 12 eksi x olarak yazılabilir. Birinci yöntem bu. Birinci yol benzerlikten. Peki 2'nin 6 oranı eşittir x'in 12 eksi x oranından. Bunları sadeleştireceğiz. 2'ye böl 1, 6'yı 2'ye böl 3. 3x eşittir 12 eksi x ise 4x eşittir 12, x eşittir 3 çıkıyor gençler. Bunu bir çerçeve içine alacağım. Renkli kalemle. X 3 ise arkadaşlar bize boyalı bölgenin alanı lazım. O zaman şuraya yazıyorum. Boyalı bölgenin alanı S. S eşittir 6 çarpı 12 eksi 3 9 yapar. 9 bölü 2'den S eşittir 27 birim kare olarak bulmuş olursunuz. Peki ikinci yol nasıl yapabilirsin? İkinci yol ise gençler önce eğimi bulurum. Eğimden x ekseni kes noktaya ulaşırım. Yani eğim formülünden. Yani A noktası belli zaten. B noktası diyelim şuraya da. B 0 6 noktası belli. Bir de A 12 eksi 2 noktası belli. Şuraya arkadaşlar x1 diyorum. Buraya y1. Buraya x2 diyorum. Buraya da y2 diyorum. Eğim AB neydi gençler eğim AB? Hocam ordinatlar farkı bölü apsisler farkı dediğinizi duyuyorum buradan, inanın. Eğim AB eşittir 6 eksi eksi 2'den 8 bölü eksi 12 yapacak gençler. Bunu da sadeleştirelim. Eğim AB eşittir. 4'e böl eksi 2 bölü 3. Bu cepte dursun. Peki neydi formülümüz? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 idi. Y eksi 0,6'yı kullanıyorum arkadaşlar dikkat edecek olursanız. Y eksi 6 eşittir m eksi 2 bölü 3 çarpı, hocam 3 nasıl 3 öyle? Ben de şaşırdım nasıl 3? X eksi 0. Burada arkadaşlar hiç dağıtmayalım. Yani şunu direkt yazalım. 3y eksi 18 eşittir eksi 2x'ten 3y artı 2x eşittir 18 olacağı için direkt olarak x'i kesin nokta lazım bana. Y'ye 0 veriyorsunuz. Arkadaşlar y eşittir 0 için x eşittir 9. Direkt çıkıyor buradan zaten. Burada direkt çıktı arkadaşlar. Bunu renkli kalemi çerçeveleyeceğim. Bakın artık amacıma ulaştım. Yani x eşittir 9 olduğuna göre demek ki boyalı alan yine boyalı alan S eşittir gençler. Yukarısı 6 idi dik kenar. Artık aşağıda 9 bulduk. 6 kere 9 54. 2'ye bölün arkadaşlar yine 27 birim kare olarak bulmuş olursunuz.